Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, Sinan Özgenç üç yüz altmış beş kahramanlık tablosu Erkam Yayınlarından Çanakkale şehitlerimiz ile alakalı anılardan alıntı. Şüheda listesi, yani şehitler listesi. Çanakkale Savaşı günlerine şahit olan bir Balıkesirli o günleri şöyle anlatmaktadır. Balıkesir çevresinin bütün köylerinden gençler gönüllü olarak Çanakkale ve diğer cephelere gitmişlerdir. Köy muhtarı haftada bir, bir gün kazaya iner. Kaza dediği ilçe oluyor. Efendim, askerlik şubesinden şehit düşenlerin isimlerini alır, gelir köy, köydeki caminin kapısına asarmış. Şehitlerin isim listesini alıp caminin şeyine asarmış, kapısına. Bu esrarengiz bir merasim şeklinde olurdu. O gün köyün bütün kadınları ve yaşlıları camiye yakın sokaklarda muhtarın gelmesini beklerlerdi. Muhtar gelir, büyük bir sessizlik ve ciddiyet içinde hemen hepsi kendi yakını, kardeşi ve öz oğlu olan o şehitlerin isimlerini kapıya asar, bir kuytuda ağlamak için yavaşça oradan ayrılırdı. Daha sonra büyük bir saygıyla ihtiyarlar ve kadınlar caminin önüne gelirler, okuma bilen birinin şehitlerin isimlerini okuyarak başsağlığı dilemesi üzerine hep beraber yavaşça evlerine giderlerdi. Orada herkes, herkesin içinde kimse ağlamazdı. Çanakkale şehidi için ağlamak ayıptı. Çanakkale'de yavrusunu şehit vermek aile için bir şerefti. Ama yavrusunu ama ana yüreği, baba yüreği dayanamazdı. Gözler dolar, boğaz düğümlenir, yavaşça evden çıkılır, ormanlıkların karanlıklarına, dağların kuytularına çekilirdi. O zaman gözyaşları sel olurdu.
Sessiz bir kenara geçip orada ağlarlarmış, gözyaşları sel olurmuş. Kolay mı? Evlat acısı, baba acısı, efendim eş acısı. Allahu Teala şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbim şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onlar bizlere bir vatan bıraktı. Vatan emanet etti. Canlarıyla, mallarıyla, kanlarıyla bize bir vatan bıraktılar. Allah'ım Celle Celaluhu onlara yakışır torun eylesin bizleri. Onlara ihanet etmekten muhafaza eylesin. Amin. Onlar vatanımda ezan susmasın, bayrak inmesin, vatanımın, milletimin namusuna el uzatılmasın diye canlarını, mallarını, her şeylerini feda ettiler. Biz onlara ihanet edersek, dostumuzu, düşmanımızı ayırt edemezsek, din düşmanlarıyla, vatan hainleriyle aynı safta olursak, yarın ölüp gittiğimiz zaman onların yüzüne nasıl bakacağız? Dolayısıyla kardeşlerim, çok ayık olmak lazım, uyanık olmak lazım, şuurlu olmak lazım, ferasetli olmak lazım, dostu, düşmanı iyi ayırt etmek lazım. Allah'ın dostlarından, alimlerden, ulemalardan, evliyalardan ayrılmamak lazım. Onlar uyanık insanlar, ferasetli insanlar, onlar bize bu yanlış, bu doğru, şurada ol, şurada olma diye ne yaparlar? Bize işaret ederler. Dolayısıyla Allah'ın dostlarıyla yola çıkanlar mahrum olmazlar. Maalesef şu anda, maalesef şu anda bilerek veya bilmeyerek vatan hainlerinin, din düşmanlarının ekmeğine efendim yağ sürüyoruz, bal sürüyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu bu hataya, bu yanlışa düşmekten muhafaza eylesin. Düşenleri de kurtarsın, uyandırsın. Yarın ölüp gittiğimiz zaman Allahu Teala'nın huzurunda hepimiz hesap vereceğiz. Kolay olur mu bu hesap? Yok. Allah'ım Celle Celaluhu yanlışa düşmekten muhafaza eylesin. Düştükten sonra da hemen uyanabilmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.